Bir kişide dahi maske görmedik. Yüzlerce insan şu anda hem gördüğünüz alanda hem de halin arka tarafında tonlarca malı indiriyor, kaldırıyor. Koronavirüs adeta buraya uğramamış gibi. İstanbul'da risk yokmuş gibi. Herkes çok rahat. Hiçbir önlem yok. Maskeniz nerede?
Maskemiz evde. Takamadım. Sabah erkenden geldim, takamadım.
Biliyorsunuz çok kritik bu koronavirüs, ölümcül.
Ölümcül de bir şey olmaz. Zaten Allah aldı mı alır. Virüs bir şey yapamaz.
Hiç kimsede maske yok. Sosyal mesafe sıfır.
Önlem almak, maske, mesafe ve temizliğe dikkat etmek gerekiyor ama Bayrampaşa sebze ve meyve halinde bunu maalesef ama maalesef göremiyoruz.
Temizlikte bu halde. Vurdum duymazlığın sınırı yok.
Neden takmadık şu anda?
Ya e, ufak bir işim var, o yüzden çıkarmıştım yani.
Burası İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Bayrampaşa'daki sebze meyve hali.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında hiçbir kurala uyulmadığını, bütün kuralların ihlal edildiğini görüyoruz.
yirmi dört ekibinden Yavuz Oymak ve kameraman Selman Bektaş sabaha karşı haldeki durumu görüntüledi. Buraya adeta koronavirüs uğramamış gibiydi. Oysaki hale her gün yüzlerce araç ve binlerce insan giriş çıkış yapıyor.
Defaatle maske, mesafe ve temizlik uyarısı yapılıyor. Ama buna rağmen işte İstanbul'un can damarlarından bir tanesi olan yeme içme konusunda, sebze meyve konusunda kalbi noktası olan Bayrampaşa sebze ve meyve halinde maalesef durum içler acısı.
İstanbul'da Covid on dokuz vakalarının hızla arttığı bu günlerde bu görüntüler öldürücü virüse adeta davetiye çıkarıyor.
Gece saatlerinde burada çok ciddi hareketlilik oluyor. Hem insan kalabalığı hem de kamyonların giriş çıkışları.
Ekibimiz dakikalardır dolaşıyor ama her yerde hep aynı manzara.
Adeta buraya koronavirüs uğramamış, adeta sanki burada risk yokmuş gibi herkes son derece rahat, maskeler takılmıyor. Sosyal mesafenin esamesi okunmuyor ve hijyen anlamında da halin birçok noktasında çöp dağlarını görmek mümkün.
Girişte maske mesafe uyarısı yapılmaması, herkesin istediği gibi girip çıkması da başıboşluğun boyutlarını gözler önüne seriyor.
Herhangi bir uyarıyla karşılaşmadık. Ellerimizi dezenfekte etmemiz gerektiği ya da maske takmamız gerektiği konusunda herhangi bir uyarı almadık hiç kimseden ve hal böyle olunca da bizim gibi yüzlerce, binlerce insan giriş çıkış yapıyor.